Son yapılan açıklamada sınav tarihleri kesinleşti. Arkadaşlar artık sınavlarımız beş altı Aralık iki bin yirmi tarihinde yapılacak. Bununla ilgili bakanlık son noktayı koydu. Fakat şu anda yeni bir gündem oluştu. Gündemimiz H E S kodu.
H E S kodu hocam.
Erol hocamızla birlikte H E S kodu nedir, nasıl alınır, ne yapmam gerekiyor ve sosyal medya hesaplarımıza binlerce mesaj geldi bununla ilgili. Size kısa bir açıklama yapacağız. Hocam H E S kodu nedir ve öğrencilerimiz bu H E S kodunu nasıl alacaklar?
Hocam öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anda H E S kodu alınacak bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Neden? E, sınav tarihlerinin beş altı Aralık e, tarihlerinde yapılacağı kesinleşti. Bunun ardından öğrencilerimiz e-devlet sistemlerine girdikleri zaman kendileri adına bir H E S kodunun tanımlandığını görecekler.
Hı hı.
otuz bir Aralık tarihine kadar geçerli olan bir H E S kodu var. Bu H E S kodunun açıklamasında Milli Eğitim Bakanlığı M E P sınavı diye geçiyor. Ve bu e, H E S kodu beş altı Aralık'ta sınava girecek öğrencilerimize tanımlandı. Dolayısıyla tabii.
Süre de verildi bunun için.
Dolayısıyla hocam e, bize gelen binlerce soruya biz tek kalemde bir cevap verelim. Şu anda H E S kodu ile ilgili herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Biz şu anda Doğu hocamızla sınav anında H E S kodu ile ilgili bir işlem yapmak zorunda kalırsak neler yapabiliriz? E, bu ihtimaller üzerinde konuşacağız ama tekrar altını çiziyorum arkadaşlar. Korkulacak bir şey değil. Zaten H E S kodlarımız alınmış. Ufak tefek bizden bekleyecekleri bir e, hareket olabilir. Onunla ilgili konuşacağız. Hocam H E S kodu e, biliyorsunuz Covid on dokuz sürecinde işte vatandaşlarımızın e, bulaşı risklerini e, takip etmek için kullanılan bir koddur. Herkes e, bu kodu işte seyahat ederken, toplu e, etkinliklere katılırken kullanıyor. E, sınavlarda da kullanılmaya başlandı. E, Peki H E S kodu ile ilgili hangi ihtimaller var? Şimdi öncelikle tekrar altını çiziyorum. Topu sana atacağım hocam.
Hı hı.
Sınava kadar herhangi bir işlem yapılmayacağını şu anda söyleyelim size. E, sınava giriş nasıl olur? Bununla ilgili senden değerlendirme alalım.
Hocam öncelikle şunu söyleyeyim. Gelen mesajlar arasında şu vardı. E, sınava girmek için e, test yaptırmamız gerekiyor mu? E, öğrencilerimiz şöyle bir algı oluştu. Sanki H E S kodu bir test gibi düşünebiliyor bazı öğrencilerimiz.
Evet.
E, herhangi bir test yaptırmanıza gerek yok. Şimdi H E S kodunu nasıl alırız? E, İlk ihtimal zaten E-Devlet üzerinden öğrencilerimize tanımlandı bu H E S kodu.
O ihtimal değil. O kesin bu arada.
Kesin. Bu tanımlandı kesin.
Hı hı.
Şimdi H E S kodunu nasıl alabiliriz? Arkadaşlar e, mesaj yoluyla alabilirsiniz. Bunu da nasıl yapıyoruz? E, büyük harflerle H E S yazıp boşluk bırakıyoruz. T C kimlik numaramız, yani on bir haneli numaramızı giriyoruz. Boşluk bırakıyoruz. T C kimlik seri no'nun son dört hanesini girip boşluk bırakıyorsunuz ve bir gün sayısı belirtiyorsunuz. İşte kırk beş gün, doksan günlük. Daha sonra da iki bin yirmi üçe mesaj olarak atıyorsunuz. Size bir H E S kodu geliyor. Güncel bir H E S kodu geliyor.
Hı hı.
Bu birinci ihtimal.
Diğer bir ihtimal olmayabilir.
Buna gerek olmayabilir hocam. Çünkü bakanlık H E S kodlarını almış.
Bakanlık verdi. Diğer bir şey de e, Hayat Eve Sığar uygulamasından H E S kodunu alabilirsiniz ve bu alımlar hocam bir dakikalık bir süreç. Yani sınava daha çok süre var. Ne yapacağız diye hiç panik olmanıza gerek yok. Uygulamadan alabilirsiniz. Peki esas olan şu, biz bu H E S kodunu nasıl götüreceğiz? İşte bu aslında bu.
Evet, esas soru bu. Sınavda bu H E S kodunu e, okula girerken nasıl kullanacağız?
Nasıl kullanacağım? Bir yere mi yazacağım? Ezberleyeceğim mi? Şimdi sevgili arkadaşlar, e, aynen öyle.
Hocam K P S S'den örnek ver. K P S S nasıl olacak?
Ö S Y M ve yani Ö S Y M K P S S sınavı için şöyle bir uygulama başlattı. Sizler öğrenci belgesini alırken, yani sınav giriş belgesini alırken üstte bir e, butonda, kutucukta H E S kodunuzu giriniz yazıyor. H E S kodunuzu girdikten sonra kayıt yapıyorsunuz ve yeni bir kayıt geliyor. Ve böylelikle sizin H E S kodunuz Ö S Y M sayfasında tanımlanmış oluyor ve sınav giriş belgesini alıyorsunuz. Peki bu bizim için e, açık liseye nasıl uyarlanır? Aynı şekilde iki Aralık'ta sizler sınav giriş belgesini alacaksınız. Sınav giriş belgesini alırken sınav giriş belgesi butonuna bastığınız zaman karşınıza bir büyük ihtimalle bir kutucuk çıkacak. Ve bu kutucuğun içerisine şu anda gündemde olan, yani güncel olan H E S kodunu giriyorsunuz. Çıkış belgesini böylelikle almış oluyorsunuz. Şimdi ben çıkış belgesini aldığıma göre H E S kodum günceldir. Veya H E S kodu almışımdır. Tekrardan bir kod ezberlemenize gerek yok.
Yok.
Diğer bir ihtimalde, bu da düşük bir ihtimal, sizden H E S kodunuzun çıktısını isteyebilirler. Sınav giriş belgesinin yanında H E S kod numarasını da isteyebilirler. Bu da bir ihtimaldir hocam. Ama e, güçlü olan ihtimal E-Devlet üzerinden tanımlanmış. Herhangi bir şey yapmalarına gerek yok.
Gerek yok. Yani şu aşamada zaten hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sınav giriş belgeleri çıktığı zaman her şey netleşecek. Bu videoyu çekmemizdeki esas amaç çok fazla soru geldi. Yani binlerce soru geldi. Mutlaka bu noktada öğrencilerimizi rahatlatmak gerektiğini düşündük. Ve bununla ilgili ihtimalleri de Doğu hocamız anlattı.
Evet.
Ee, biz sınav giriş belgelerinin çıkmasını bekleyelim. Yapmaları gereken öğrencilerimizin şu anda tek bir şey var. Nedir hocam?
Genel tekrar yapmak, bol bol soru çözmek ve genel tekrar yapmak. Birçok öğrencim zaten kısa kısa notlar aldı. O notlara çalışın, tekrar edin. Çıkmış sorulara bakın arkadaşlar. Sorularımızı çözün. Son ana kadar iki Aralık'ta zaten sınav giriş belgeleri yayınlanacak. Orada her şey netleşecek.
Evet.
Ve hiçbir şekilde panik olmanıza gerek yok. Biliyorsunuz Açık Lise T V her zaman yanınızda arkadaşlar. O gün de size detaylı bir video çekerek bunu anlatacağız. Ve sizin yapmanız gereken tek şey son tekrarları yapmak hocam.
Evet.
O zaman hocam
Tüm öğrencilerimize sınavda başarılar diliyoruz.
başarılar.